Şimdi bak.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Her zaman
Yeni model Renault sembollerin yağ değişimini yaptık. Sıfırlamasını yapacağız.
gerisinden geldi.
Şu anahtar işaretini silmesini göstereceğim size.
Başbakan ondan sonra başbakan oldu mu devlet?
Arkadaşlar kontağı açıyoruz.
Cumhurbaşkanı oldu mu Abdullah? Daha sonra şey oldu mu?
Açtıktan sonra şu silecek tuşunda
Ben şimdi sildi, süpürdü, attı bir tarafa çöp açtı, gitti. Ya sen kimsin bize sen kendine
şuradaki tuşa basarak arkadaşlar menüler arası geçiş yapıyoruz.
ne göre Abdullah Gül'ün sözü çıktı dedi, bunu siz şey için yapıyorsunuz bu kanunu dedi. Abdullah Gül için yapıyorsunuz Cumhurbaşkanı. Ya olduğun yere vurdun, vurduğun yere şimdi karşı olarak
Buraya geldiğimiz zaman basılı tutuyoruz arkadaşlar.
Demek sen para adamısın, namussuz ya. O neydi Abdüllatif Şener, o Babacan, bunlar abi sağcı.
20.000 kilometre yazı geldikten sonra elimizi çekiyoruz. Şu an yağ bakımını sıfırladık. Kontrol edelim.
Abi ben bir yerde olsam, benim fabrikatörüm olsa, bana yanlışlık yapsa, beni öldürecekler, ayrılırım ama karşı çıkmam.
Menüde dolaşıyorum. 20.000 kilometre.
Yani her şeyimiz olmuş.
Evet.
Sanayimiz orada, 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 askerilerimiz, neler var, hiçbir
Herhangi bir sıkıntı yok.
Ama
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben.